Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tuz seramiği yapacağız. O da güzel bir etkinlik. Arkadaşlar bunu yapmak için birazcık tuz kullanıyorsunuz. Biraz un, onu biraz da su. Ondan sonra biraz hafif şöyle yaptığınızda bu kıvama geliyor. Arkadaşlar biz şimdi bunu yoğuracağız. Bu neden az derseniz bunu çok yapmanız gerekiyor ama ekonomik şartlar gördüğünüz gibi. O yüzden ben şimdi yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bu video 3 parttan oluşmaktadır. Bu part 1. Part 2'de çok değişik şeyler olacak. Arkadaşlar şimdi yoğuruyoruz. Bu yoğurma part. <laughs> Arkadaşlar burada resim defteri kanalına abone olmayı unutmayın. O da güzel resimler çizer. İyice tabaktaki şeyleri falan toplayalım. Bu şekilde daha iyi olur. <laughs> Oy. Çok fazla olmadı. Arkadaşlar yorumlara ne çizeyim? Bunu tuz seramiğine. Onu söyleyin. Bu arada arkadaşlar ben normalde şu kadar bir şey oluyor. Şunun içine boyuyoruz. Ama ben biraz büyük yapacağım. Onun iki katı falan yapacağım. Çünkü daha değişik şeyler çizeceğim. Evet. Böyle iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar bunu yoğurursanız daha iyi olur. Kıvamını tutturmanız gerekiyor. Böyle yoğuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, buralardan falan iyice elimizdekileri yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Ben bu arada videoyu keseceğim şimdi. Biraz çok yoğuracağım ama ya da kesmeyeyim, birazdan keseceğim. Arkadaşlar, bu böyle iyice yoğuruyorsunuz bunu. Bu yarına çok güzel bir şey olacak. Böyle tam bir sertleşecek arkadaşlar. Böyle sert bir şey olacak. Bunu yapmak için arkadaşlar, bu arada evdeki kaloriferlerin üstüne koyuyorsunuz bunu. Kaloriferlere koymak gerçekten de iyi bir fikir. İyice böyle yoğuruyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bir tane koyacağım. Evet, ben şimdi videoyu kesiyorum. Biraz yoğurduktan sonra yine açacağım. Evet arkadaşlar, videoyu kesmiştim. Yoğurdum bayağı bir. İyice arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Bak, yapışıyor. Arkadaşlar, bunun kıvamını tutturmak istiyorsanız elinizle iyice sıkın. Tabağa kaldırabiliyorsa olmuş demektir. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey göstereceğim. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kalorifere koyuyorsunuz. Bu bir gün boyunca bekliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.